Merhabalar, bu videoda Arduino ile led yakmayı göreceğiz. Hemen bir tane Arduino ekliyorum. Bir tane de küçük breadboard ekliyorum. Yakacağımız LED'i şu şekilde ekledim. LED'imizin rengini buradan istediğimiz renkte değiştirebiliyoruz. Uzun olan bacak gördüğünüz gibi kıvrımlı olan anot, kısa olan ise katot. Anota artıyı yani 5 voltu, katotu da eksiği bağlayarak devremizi kuracağız. Hemen ben artı uçtan bir tane kablo çekip şöyle 5 volta götürüyorum. Rengini de kırmızı yaptım. Eksi uçtan da bir tane GND'ye yani eksiye toprağa kablo çekip lambamı yakmak için şu anda simülasyonu başlatmam gerekiyor. Simülasyonu başlat dediğim anda gördüğünüz gibi lambam patladı. Bunun sebebi buradaki 5 voltun lambaya fazla gelmesi, üzerinden fazla akım geçmesidir. Bunu direnç kullanarak akım değerini azaltarak düzenliyorum. Şu şekilde direncimi koydum ve buradan eksi yani GND'ye tekrardan kablomu bağlayıp siyah diye değiştiriyorum. Şimdi simülasyonu başlat dediğim zaman gördüğünüz gibi lambamın yanmasını sağladım. Evet, led yakma Arduino'da bu şekilde. Peki bunu kodlarla nasıl yapabiliriz? Hemen ona deneyelim. Simülasyonu durduruyorum. Kod bölümünü açıyorum. Ben Arduino'ya buradaki 5 volttan değil de kodlarla 5 volt vererek Arduino'mun yanmasını sağlayacağım. Şöyle artı ayaktan herhangi bir pine bağlıyorum. İkinci pine bağladım. Rengini de yine kırmızı yapalım. Şimdi ikinci pine 5 volt vererek LED'imin yanmasını sağlayacağım. Benim ikim çıkış pini olduğu için, yani Arduino'dan 5 volt çıkışı sağlayacağım için buradaki çıkış bloklarından şuradaki 0 pinli yüksek ayarla kod bloğuyla kullanacağım. Tabii ki buradan ikinci pine bağladığım için 2'yi seçmem gerekiyor. Bu şekilde çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi LED'imin yanmasını sağladım. Peki yanıp sönme yapacak olursak, yüksek demek 5 volt vermek demek iki pinine.
Belirli saniye aralıklarla yanıp sönme yapmak için de önce yüksek verip daha sonra da alçak yani 0 volt vermem gerekiyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi lambam 1 saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Buraları değiştirerek daha farklı yanma kombinasyonları da elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi az yanıp çok bekliyor. Veyahut da değiştirelim. 0.2 yapalım. Çok yanıp az beklesin. Bu şekilde yanma kombinasyonları da oluşturabilirsiniz. mBlock'la Scratch'le kullandığımız bu kod bloklarını buradan Arduino'ya da çevirebiliyoruz. Devam dediğim zaman burada Arduino'ya aktarılabilecek şekilde iki pini çıkış pini olarak ayarlanmış. Digital Write'la iki pinli yüksek verilmiş. Bekleme yapılmış. 1 saniye, daha sonra düşük verilmiş. Daha sonra da 200 milisaniye bekleme yapılmış. Evet, Arduino ile led yakma işlemi Tinkercad'de bu şekilde.